Arkadaşlar merhaba. Zemin mekaniği dersi, zemin suyu konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Diğer bilgilerin şekilde verildiği durumda yeraltı su seviyesi 2 metre indirilirse kil tabakasının ortasındaki efektif gerilmedeki değişim ne kadar olur? Ve diyor ki su düzeyinin indiği bölgenin üstü yaş birimi ağırlığa geldiği kabul edilecektir. Burada bizde efektif gerilmedeki değişim hangi noktada diyor? Kil tabakasının orta noktası arkadaşlar. Kil tabakasının orta noktasına şöyle bir A noktası belirleyelim. 3 metre derinlikte, yani kil tabakası tam orta noktası kil tabakasının başlandığı yüksekliğin 3 metre derinliğinde olacaktır. 6 metrenin yarısı. Burada arkadaşlar şimdi A noktasında birinci durum için bir toplam gerilme bulalım. Birinci durumda. Yani şu an mevcut durumda. Daha sonra yeraltı su seviyesini 2 metre indirip o şekilde çözüm gerçekleştireceğiz. Toplam gerilmeyi bulalım. Sigma A nedir arkadaşlar? En üstten başlayarak geliyorum. A noktasının üzerindeki yükleri aslında hesap ediyordum. Yani yüksekliğim ne kadar? 1 metre. Yoğunluğum ne kadar? 18.2. Artı diyorum arkadaşlar. 3 metre yüksekliğim. Yoğunluğum 19.9. Artı 2,5 metre kum tabakası yüksekliğim var. Çarpı 20.1. Artı A noktası kil tabakasının 3 metre derinliğinde. Yani 3 metre çarpı 21 diyorum arkadaşlar. Gamma doygunu 21. Buradan arkadaşlar sonuç ne çıkıyor hemen bakalım. 18.2 artı 3 çarpı 19.9 artı 2.5 çarpı 20.1 artı 3 çarpı 21. Buradan 191.15 kilonewton bölü metrekare oluyor arkadaşlar. Birimimiz kilonewton bölü 191.15. Birimimiz ise kilonewton bölü metrekare. Daha sonra arkadaşlar A noktasındaki boşluk suyu basıncını bulayım. Boşluk suyu basıncı nasıl buluyordum arkadaşlar? Noktanın yeraltı su seviyesine, yeraltı su seviyemiz burada. Noktanın yeraltı su seviyesine olan mesafesi çarpı suyun birim hacim ağırlığı. Nedir arkadaşlar? Şöyle bakayım, 3 metre artı 2,5 metre artı 3 metre çarpı gamma water, bu da 10 kabul ediliyor arkadaşlar. Eşittir diyorum. 5,5 8,5 çarpı 10 85, birimimiz yine kilonewton bölü metrekare arkadaşlar. Daha sonra tabii ki efektif gerilmemiz ne olacak arkadaşlar? Sigma A üssü. Efektif gerilme neydi? Toplam gerilme eksi boşluk suyu basıncı. Toplam gerilmem 191.15 eksi 85.
İse diyorum sigma A üssü birinci durum diye de belirteyim arkadaşlar. Birinci durum sigma A1 diyeyim. 191.15 eksi 85. 106.15 kilonewton bölü metrekare. 106.15 kilonewton bölü metrekare. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. İkinci durumda yani yeraltı su seviyesini 2 metre indirdiği duruma bakalım. Şimdi yeraltı su seviyesini 2 metre indirirsem arkadaşlar, yani yeni yeraltı su seviyem şurada olsun. Buradan 2 metre aşağıda. Yani 1 metre de şöyle bir doygun hacmim kalıyor benim. Şimdi bakalım. Burada bu sefer A noktasındaki toplam gerilmenin nasıl değiştiğine bir bakalım. Birinci durumda 1 metre çarpı doğal birim hacim ağırlık vardı. Şimdi bu 2 metre aşağı 2 metre yeraltı seviyesi aşağı çekildiği için ve yeraltı seviyesinin üzerinde kalan alanın doğal birim hacim ağırlığına geldiği kabulü yapmamızı istediği için burası ne olacak arkadaşlar? 1 metre burada, 2 metre de burada çekildi. 3 metre yüksekliğim var aslında. 3 metre çarpı doğal birim hacim ağırlığımsa bana gamma n'i 18.2 vermiş. 18.2 artı burada 1 metre doygun hacmim kaldı. 1 çarpı 19.9 artı geri kalanı aynı değişmemiş. 2.5 çarpı 20.1 artı 3 çarpı 21 eşittir diyorum arkadaşlar. Hemen bakayım. 3 çarpı 18.2 artı 1 çarpı 19.9 artı 2.5 çarpı 20.1 artı 63. 187.75 kilonewton bölü metrekare. 187.75 kilonewton bölü metrekare. Şimdi boşluk suyu basıncını hemen bulayım. Boşluk suyu basıncım ne olacak arkadaşlar? Yeraltı su seviyesinin A noktasının yeraltı seviyesine olan yüksekliğiydi, değil mi? Yüksekliği bakalım. 1 metre burada var arkadaşlar. 1 artı 2,5 metre burada var. Artı 3 metre de burada var. Yani 5,5 6 çarpı neydi? Gamma water 10 alıyorduk arkadaşlar. Suyun birim hacim ağırlığı. 1 artı 2,5 3,5 artı 3 6,5 çarpı 10 65 kilonewton bölü metrekare. Efektif gerilmem ne olacak? Efektif gerilmem toplam gerilme eksi boşluk suyu basıncıydı arkadaşlar. O da 187.75 eksi 65 dediğimde şöyle olacak ise sigma A üssü ikinci durum için diyorum eşittir 187.75 eksi 65 dediğimde 122.75 75 kilonewton bölü metrekare. Şimdi ne kadar değişmiş? Delta sigma A üssüne bakacak olursam 106.15'ten 122.75'e çıkmış. Yani şöyle diyebilirim değil mi? Sigma A üssü 2 eksi sigma A üssü 1 eşittir 122.75 eksi 106.15 dediğimde eksi 106.15 diyeyim hemen. 16.6 16.6 kilonewton bölüm metrekare ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Bizden başka bir şey istenmiyor soruya dair. Sorumuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.